Evet, yeni bir avdayız. Bugün bize kızım da eşlik edecek. Kızımla beraber av yapacağız. Av başlamadı tabii.
Bu benim yanımdan bir yere ayrılmaz ama seni bulursa aşağıdan karışmam. Biz hallederiz onu, sen canını sıkma.
Neyi?
Aşağıya dolanırsa.
Hocam bu. Ne ben onu?
Savaş Bey.
Gelirsem şerefsiz.
Savaş Bey hazırlık yapıyor.
Hadi yere.
Mola istedin mi?
Rastgele beyler. Bugün hedefimiz büyük.
Teknenin ilk balığı geliyor.
He? Halet mi?
Isparoz.
Halet bakıyorsunuz değil mi?
Hayır.
Aa, silikona geldi ya.
Yem.
Göster bakayım.
Yem takıyoruz.
Ay takıyor.
Ahmet abim aldım dedi.
Oo, maşallah maşallah.
Geliyor.
Hop.
Karagöz. Göster bu tarafa. Tamamdır.
Evet. 21 Eylül günlerden pazar mıydı bugün abi?
Günleri de sapıttık.
Aynen öyle.
<laughs> Şöyle abim bir balık aldı. Evet, yandan ısparoz almış.
Bu ağır. Neden o?
Nihat abi göster bakayım. Dur bir dakika. Evet. Bana bak. Ahmet abim aldı dedi. Çok güzel bir ısparoz.
Niye gülüyorsun lan?
Tekne geçiyor.
Ha? Savaşım aldım dedi. Bakıyoruz.
Yüzüyor şu an.
Yüzüyor, bu tarafa doğru geldi. Geldi geldi, aynayı verdi. Çek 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 çek. Çok güzel. Lan. Lüfer lan lüfer.
Yavrum benim.
Kaldır bakayım, lüfer aldı adamlar. Bir hadi. Göster şunu.
Yanından almışım.
Yandan mı almış?
Yanından almış.
Kaçmasın diye verdim abi o kadar kalamayı. Oo gülüm.
Kaptanım aldı.
İyi abi, sağlam. İdare eder bir balık.
Yengeç.
Ama sen
Sonunda kandırdın zamana yenge.
Ama son kozumu kullanmadım demiştim abi daha.
Oğlum göndermiş ya bir kutu. Daha hala hani diyor ya.
Yunus herhalde önce.
Aslında bu bu kadar kalamalık bir balık değil ama ben her ihtimale karşı kısa pala iğne kullandığım için biraz kalama vermek istedim.
Çok mu açtın sen onu?
Balık kaçmasın diye. Balığı da yormadan, kendimizi de yormadan yavaş yavaş çekiyoruz abi böyle.
Topu şunu göstereyim kameraya.
Ciğer yap.
Evet, aynayı verdi, geliyor abi.
Aynayı verdi. Çok güzel. Çupramız geliyor.
Ufuk abi ben oraya doğru alayım.
Oo güzel. Vallahi güzel.
Doğal. Normal 500-600 gramlık bir çupra abi. Rastgele.
Adamsın.
Bu çupra da olmayabilir bu arada.
Kaptanım yapıştırdı yine. Isparoz mu yoksa?
Isparoz değil abi. Karagöz tarzı bir balık olabilir çünkü çok seri vuruşlar yapıyor. Ya da kaçkın bir balıktır.
Kanka bu levrek değil mi?
Yok. Değil.
Dropping'i de çek abi, reklam yap. Herkese tavsiye ederiz.
Verdi aynayı.
Gerçekten tam bir çupra oltası. Evet. Kaçkın.
Kaçkın.
Oraya kadar geldi. Nasıl kaçtı?
Varan 2.
Bak arkadaşımızı tanıştıralım.
Ay.
Aradan gidecek şimdi denize.
Tanıştınız mı? <laughs>
Kaçak mı?
Kaçak.
O kaçkın abi.
Verdi aynayı.
Evet. Ufuk abi. Çok güzel bir çupra. Aşıyı aldın abi sen ya.
Oltası suda olan herkese rast gelsin. Savaşım tanıştırayım.
Sağ ol sana da abi. Şöyle etrafı da çekelim. Abiler. Rastgele abi hepinize. Evet. Ufuk abi bir tane daha yapıştı.
Bak balığa ne güzel yüzmeyi öğretiyorum. Bak ne güzel yüzüyor arkadaş.
Abi yapıyorsun bu işi ya. Hadi kaldır bakalım bir. Maşallah. Maşallah şunun güzelliğine bak.
Muhteşem bir al yanak.
O döndü yok mu onda?
He?
Nerede diğerleri abi?
Yok mu onda?
Va, fırdöndü yok.
Güzel orijinal bir balık.
Gezer tutmuş ya.
Şöyle.
Gezer var.
Diğerleri de şurada yatıyor. Su altı varsa balık vardır abi. Rast gelsin.
Eyvallah kaptanım.
Sen gülünce güller açar gül pembe, bülbüller seni söyler bir dinlerdi gül pembe. Sen gelince bahar gelir gül pembe, eller seni çağlar sevinirdi gül pembe.